Bastın mı Gürkan?
Kayıttayım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi başlayalım Demet.
Tamam, başlıyorum. Ordu'da kız kıza pazara geldik. 250 lira harcayacağız. Bakalım 200 lirayla ne alıyoruz? Hangi tezgahta ne kaç lira olmuş? Bu arada ben pazara gelmeyeli bir 10 yıl vardır. Hayatımda neredeyse ilk defa pazara gelmiş olacağım. Ama sen ev hanımısın Filiz zaten.
Ben geliyordum. Ev hanımı mıyım?
<laughs> Değil misin?
<laughs> Emin Emin misin?
Ev hanımısın. Dur şu mikrofonu çok aşağı takmış. Az bunu biraz yukarı alacağım.
Ben ev hanımı değilim Demet.
Neresi?
Öğretmenim.
Hayır sen ama çeliğin çocuğun var ya.
Neyi?
Hadi gidelim. Gel şuradan başlayalım.
Evet.
Ben şey yapıyorum. En çok meyve alıyorum zaten.
Hmm.
Mandalina yazmıyor. Ha şurada yazıyor. Elmanın da ayvanın fiyatlar yazmıyor burada.
Fiyatları yazmıyor.
Şurada yazıyor ama.
Şu geride yazıyor.
Ha.
Evet.
Mandalina da 15 liraymış.
Yalnız iyi görünmüyorlar çok.
<laughs> Amcanın malını direkt kötüledik. Kaçalım biz buradan.
Aynen.
Şarküteri peynir tezgahı var burada da.
O Karagöl Yaylası'nın.
Biz bence bu parayı harcayamayacağız bugün.
Bayağı uygun fiyatı bence.
Ne? Ne kadar ki?
100 liramızda
Yok ben öyle şeyler yemem zaten.
Karagöl. Evet.
Sen de biz çekme, az bu tezgahları çek.
<laughs>
Çocuk bağırıyor.
Hakiki köy tereyağı. Bayağı iyiymiş fiyatı. 150 TL. Gerçekten şok, şok fiyat.
150 çok. 300 lira değil mi tereyağının fiyatı normalde?
Evet, ne kadar ucuz. Ha, bakalım.
Evet, bir tezgah daha geldi. Havuç ne kadarmış? 15 liraymış.
Bak gayet güzel görünüyor.
Bu arada fiyatları bilerek söylüyorum ki hani sizin oralarda bunlar ne kadar, onlara da bakarız.
Hmm. Evet. Burada 15.
Tezgahları da çeksene Gürkan.
Hı hı.
Asıl bununla bizi çekme, tezgahları çek. <laughs> Ama burası pazar gibi değil ya. Burada niye kimse bağırmıyor?
Biraz içinde.
Yasak mı?
Bağırmak yasak mı?
Ha. Bak işte benim çok uzun yıllardır pazara gelmediğim buradan belli oluyor zaten.
Aa,
Bağırmak yasakmış.
Allah Allah. Ben de ilk defa öğrendim şu an.
Mandalina nerede? Mandalina ne kadar?
Mandalina 12,5, çok güzel.
Hmm.
Bakabilirsiniz, almanız önemli değil. Tezgahda çekebilirsiniz.
Ama şey ya, kabuğu çok sert abi.
Yumuşaktır abla bunlar. Bak serti burada.
Yer misin mandalina?
Hmm. Hadi yiyelim bakalım nasılmış.
Tadımlık.
Tamam.
Kameraya dönelim. <laughs> Tamam, ben 1 kilo alabilirim buradan.
Bakacağız şimdi, test edeceğiz. Evet.
Ama yaprağından çok koyma.
Gerçekten.
Gerçekten 15.
Evet.
Ben onu elimi pisletmeyeyim. Sen koy.
Ne olacak, bir şey olmaz ya.
Yok yok. Bütün gün şimdi video çekeceğiz ya. Şey 15 liralık ver.
Al Demet.
Şimdi 200 lira vereceğim ya.
Demet al.
Nasıl?
Güzel.
Mandalina. Ay bu da soğuktur.
Çöpümüzü nereye atalım abi?
Ha?
Şurada çöp var. Helal.
<laughs> Helal olsun.
Hı.
Aa, orada 10 liraymış bu arada.
<laughs>
Öyle mi?
<laughs>
Buradan da alabilirsiniz yani, sıkıntı yok.
Hı.
Yok yok, senden alalım. Oradan da alırız bir kilo.
Ha, 12,5 burası.
Hı hı.
En ucuzunu bulmuşuz.
15 liralık alayım abi. Sorun yok.
Evet.
Al abi.
Bozuk yok mu ya?
Hı hı. Bütün bozuk paranı alacağım şimdi.
Nar ne kadar abi?
Nar 35.
Güzel görünüyor ha. Bakar mısın?
Ne o? Nar mı? Narı ayıklaması çok zor ya.
Şuna bak. Çok iyi değil mi?
Sağ olasın, bereket versin.
Ben şunu alabilir miyim? Şöyle.
Öyle mi?
Bir tane.
O 100 lira verecek sana.
Ben de 100 lira vereceğim. Bozuk paramız yok çünkü.
<laughs>
Tamam şöyle verelim.
Ne kadar ki?
27. Ha, kilosu mu?
Bir tanesi mi? Bu mu?
Bu 27 ya.
Evet.
Bir tane nar 27 lira.
Zaten yarım.
50 lira.
Ben şey alarak iyi yapmışım. Mandalina bence daha karlı.
Gel. Hadi. Hadi bereketli olsun.
Kolay gelsin. Evet, bir nara 27 lira verdik.
Vah, evet şu 27 lira ya.
Başka ne var? Bir daha ikram yaparlarsa kameramana vereceğim. <laughs>
<laughs>
Kameramanıma iyi bakmam lazım. Evet, başka ne alacağız?
Brokoli de çok güzel.
Başka bir şey yok. Brokoli mi?
Hı, seviyor musun?
Brokoli ne kadar? 35 liraymış. Ben yok sevmem. Yapmam ki.
Hmm.
Evde yapacak birisi olsaydı alırdım ama yapacak kimse yok.
Evet.
Ha şu dürmeyi çeksene bak. Dürmenin kilosu 5 liraymış. Kilosu oluyor değil mi o? <laughs> Pazardan bir haber ben.
Dürme. Kilosu.
Yumurta ne kadar?
Aa, Gezen
Kolisi? Kolisi 140 liraymış yumurtanın.
30'lu yani öyle mi?
Bak muz diğer tarafta 30'du, burada 25 liraymış. Şu muz ne kadar abi? Bu da ne kadar? 50 lira. Pahalı. Abi herhalde bizi müşteri gözüyle görmedi herhalde.
Kararmış zaten.
<laughs> Fiyatını söylemiyor. Pahalı diyor ha? Ne? Ha?
45 olur diyor.
Yok şey olur, yarım kilo ver o zaman da çok almayacağım yani.
Evet.
Abi oralı değil.
Aynen. Vermeye niyeti.
Kolay gelsin.
<laughs> Şu greyfurt sanırım.
Yok yok, ben muz sordum da.
Armut da çok güzel. Hmm.
Misket ne kadar abi? Amasya. 35 liraymış Amasya misket.
İyi.
Kolay gelsin abi.
Şeyin yok yok, önemli değil, sıkıntı yok.
Hmm.
Buralardayız. Biraz dolaşalım. Ha tamam tamam. Yok yok, teşekkür ederim.
Hı. Evet.
Anlamadı dedi. Üç kere söyledim ya.
Pırasalar da güzel.
Limon 4 tanesi 10 liraymış. Şey markette limonun tanesi 20 lira.
İyi. Hangi markette?
<laughs> Bilmiyorum da geçen Migros'taydı galiba.
Hadi. <laughs> Hadi ya.
Evet evet. Sarımsak.
Sarımsak. Nerenin sarımsağı bu? Kastamonu. Taşköprü mü? Hmm. Oranın sarımsağı meşhurdur.
Ama küçük biraz sanki sarımsak ya. Ya da böyle mi oluyor bilmiyorum da.
Bilmiyorum ki sen sor, ben sana söyleyeyim.
İşte soruyorum normalde.
Yok, güzel, doğal bence.
Antep sarımsağı var, buna benziyor ama
Amcayı çek amcayı. Amca anlatıyor bak, kaçırdı.
Evet bu.
<laughs>
ya sen bağırmasını biliyorsun.
Hayır, ben şimdi hastayım. Kulaklarım duymuyor. Ondan yüksek konuşuyorum. Yoksa bağırmıyorum.
Ben yüksek konuşsam anladılar.
He, tamam, o zaman tamam, hafif şu an normal konuşuyorum.
Hmm.
Böyle oluyor mu? Duyuyor mu beni böyle?
Duyuyorum.
Ben kendimi duymuyorum ya.
Sen bana öyle zannetme.
Ben bir bağ sarımsak alayım da bu daha mı iyi?
Belki duyar.
O yüzden mi 50 lira?
Hepsi iri olduğu için.
Ha, ben bir bağ alayım ya. Ben sarımsak aynen onu alayım ben.
Evet, güzel bu sarımsak.
Ama poşet ver bana.
Hemen. Hemen.
Evet.
Sen bana kızın ama bak ben senden alışveriş yap.
Bana diye. Senin sorduğun soruya cevap ver.
Ama diyorum ki sana pazarın...
Yazılı yok diyorum. Sen soruya gel.
Ha yok ama dedin ya ne için sorduğunu söyle diyorsun. Ne yapayım pazarın adını?
Soru değil, ben nişi soruyor. Sor diyor. Bana söyle bak.
Ha, adını bilmediğim için sordum işte. Tamam mıyız? 50 lira. Tamam.
Hadi bereketli olsun.
Hadi hayırlı işler. <coughs>
Evet.
Evet mandalina şurayı. Buraya buraya. Amcaya amcalara dikkat edelim.
Bak burada
Arkası biraz kalabalık.
10 liraymış Demet bak.
He, kazıklandık.
Aynen 2,5 lira boşuna verdik bak.
Abi muz ne kadar?
Heh.
Muz kimin? Tam ben muz istiyorum ya.
Bence daha güzel. Bu daha güzel görünüyor.
Yarım kilo. Yarım kiloda kaç tane olur ki?
3 tane yeter büyük ihtimalle.
O zaman 3 tane bana yeter mi?
Yeter sana.
1 kilo ver ya. Ha ver işte. Al. Şunu al ama. Şunu verme, onu yemem.
Beni herkes çekiyor.
Evet. Çekemeyenler utansın de. <laughs> Beni herkes çekiyor diyor. Biz erken mi geldik acaba pazara?
Hmm.
Baksana tezgah boş.
Hareketsiz mi?
Olur tamam.
Kaçta? Nasıl?
Param bitti zaten.
Geç mi kaldığımız için mi böyle?
Hmm.
Pazara insanlar kaçta geliyor normalde?
Geç mi kalmışız?
Bundan sonra başlıyormuş. Geç kalmamışız.
Öyle mi?
Şu 50 versen olur ya. 2 lira verme bana.
Hmm.
Filiz'in para duruyor.
Şu evet sen para bitirdin.
Ben parayı bitirdim.
Bu tere mi roka mı?
Roka mı?
Ama tereye benzemiyor mu?
Tereye benziyor. Ben de aynen.
Ben bunu bence tere bu.
Bana bozuk para gerçekten verme.
Olsun ya sen hakkını
Bu ne kadar?
Bunu kim taşıyacak şimdi?
Bir tane alabilir miyim? Bu tere ama roka değil. Dur bir dakika şuna bakayım.
Bir para verdim, 5 para aldım geri. <laughs> Şey gibi bu çocuk kandırma yöntemi gibi.
Neyse tamam. 20 mi? Tamam. Tamam. Evet.
Az bak bu ses bak, şu sese bak. Yeni paralarda var ya, 1 liralarda para sesi yok. Ben bir şey soracaktım. Ne soracaktım?
Hı.
Unuttum arada bir şey sormayı. Neyse haydi gidelim bari. Başka? Bu tarafa. Bu 7,5 liraymış. Başka yerlerde 5 lira.
Ama bu farklı.
Neresi farklı?
Sarmalık bu baksana. Yayla şeysi gibi bu.
Ha bu içi 5 lira.
Farklı.
<laughs> İçi 5 lira dışı 7,5 lira.
Hayır. Sence bunun kabuğunu mu?
7.50 yazıyor. B noktası var.
Sence bununla bu aynı mı? Aynı pancar değil.
<clears throat> Aha işte bu da onun dışı neredeyse benzer.
Öyle mi?
Tabii canım bu bunun yumuşak hali ya. Ben kaba düzlüyüm.
Ha, ben anlayamadım.
Haydi gidelim.
Farklı gibi geldi.
Şey domates salatalık bakmadık hiç ya. Domates salatalık ne kadar acaba?
Aslında deminki tezgahtaki güzeldi küçük.
Hangisi? Aman boş ver, başka bakarız.
Bunları aldığımız. Hı.
Bütün parayı bir tek bir tezgaha vermeyelim. Ama anlıyoruz ki yani kimse bana kızmasın ama pazar mantığı bitmiş yani gerçekten. Orada bir şey yok. Ne var ki orada? Aynen.
Neyse şu teyzelere bakalım bak. Köyden gelmişler.
Teyzelerden alacak bir şeyimiz benim yok ama.
Olsun. Bak köy yumurtası.
Dedikodu yapıyorlar. Ha. Kolay gelsin.
Maydanoza ihtiyacın yok mu?
Ben köylüyüm. Bende Sakarca çok var.
Hiç
Yok ki ama. Bir tane maydanoz alayım hadi senin hatırın için.
Aynen.
Fark etmez, sen istediğin var. Bunun içine at ha. Dur.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sığar mı buraya? Sığdı. Ne kadar?
10 liracık.
Sakatçasınız mis gibi yeseniz ne kadar lezzetli. Var ya Siz nasıl yapıyorsunuz
Sakarca var kız.
Dondurucuda.
maşallah.
Bir şey diyeceğim.
Ben yapmıyorum, annem yapıyor.
Bunu ne için satıyorsunuz? Pırasını satın.
Ha, turşu kavuruyorlar, melemene katıyorlar.
Ha. Ha, sapını böyle ayrı.
Yeşil soğanın şeyi işte o.
Yani
Pırasanın mı? Yeşil soğanın mı? Pırasanın.
her şeyi yapıyorlar.
Anladım. Hadi bereketli olsun.
Şey, <laughs> ya Gürkan yapma şunu ya.
Bu
Manyak. Ha bunları alsana elimden. Ağır geldi.
kolay gelsin. Kimse.
Ben pancar yapamam ki. Yapacak kimse yok ki.
Dereotu.
Senden de yumurta alayım ya. Ne kadar yumurta?
Köy yumurtası.
Ha? Tanesi mi 5 lira? Ha alayım.
Tanesi 5 lira.
Tamam 4 tane. Ben bugün parayı bitireceğim burada. 4 tane kız, çok almayacağım. O da sana da bir şey alayım diye.
Ama kırma ha. Bir şey
Ha bunun içine atayım, sen onu al bunu. Bak burada kırılmaz o yumurta.
Bu şalgam mı? Hmm.
Aha 1 alıyorum. Aha bu 2.
Şalgam kavurması.
Ha bu 3.
Hı.
Ha bu da 4. Ha tamam. Hadi kolay gelsin.
Tamam, kırma ama. Hadi. Evet.
Kolay gelsin.
<laughs>
Merhabalar, hoş bulduk. İyidir ablacığım, seni sormalı. Sen nasılsın? Şimdi senden de bir şey almak lazım ama ne alacağız? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Artık bu videoda kendini de göreceksin o zaman sosyal <laughs> medyada. Alacağımız bir şey. Marulu da ver de anneme götüreyim bari.
Bak.
Sakarca yok, köyde var ya. Annem bol bol yapıyor o yüzden.
Hmm.
Ama şu marulu şunu beğendim.
Şey.
Şunu verebilirsin. Annem vuracak beni, buna paramı verdin diyecek. Heh.
Hı hı.
Ne kadar?
Sen 20 ver, 25 lira.
Tamam. Aa bak indirim de kaptım.
<laughs> İndirimini aldım bak.
Sağ ol ablacığım.
Yumurta ne kadar?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Burada ne? Burada da 5 liraymış bak.
Aynı 5 lira.
Hmm.
Ha. Aa, bunu ben kırmasam iyi.
Aynen.
Sen parayı harcayamadın.
Ben hani harcayamadım.
Hiçbir şey almadın ki. Millet diyecek hani biz eve hiçbir şey almadık.
Ay evet ya. Yani bir şeyler alalım.
Bence şey yapalım, burada durduralım. Ben domates salatalık alacağımız bir tezgaha girelim.
Aynen domates alalım.
Ya da fıtı fıtı geri dönelim hadi bir daha.
Hadi gelin. <laughs>
Git.
Evet. Bereketli olsun.
Tamam ben aldım.
Yumurta ne kadar? 5 lira. Tamam ben bir 5 tane alayım hadi.
Kaç tane alacağım?
Ama kırılmaz değil mi? Tamam.
Ama onu 5 tane yan yana koyunca kırılır mı?
Ay.
Yok yok, kırılmaz.
Tamam. Tamam.
Ben onu güzel yine bağladım.
He aynen. Aa, doğru, hareket etmezse kırılmaz.
Şöyle. Şöyle vereyim. Hadi bakalım. Tamam.
<laughs> Bak ben de yoğurt var.
Ablam hepimizi, ablam bizi sosyal medyadan takip ediyormuş.
Kimleri takip ediyorsunuz bakayım?
Ders.
<laughs> Üçümüzü.
Ben üçünüzü de takip ediyorum. Az Karadeniz'i falan da takip ediyorum.
Aa, teşekkür ederiz.
Reklam yok burada. <laughs> Asgari siliyoruz burada.
<laughs> Reklam oldu bu.
Reklam yok.
Burayı siliyoruz. Aynen.
<laughs> Hadi geri geri gidiyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Hadi gel.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
<laughs> Evet.
Fıtı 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 geri gidiyoruz.
Yok.
Ne çayı?
Tamam.
Bizde var 5 tane ıhlamur ağacı.
Biz de köylüyüz.
Valla.
Bakın. Aynen.
Tüh gitti. Başka ben şey alacağım ya.
<laughs> Salatalık mı?
Domates salatalık almak istiyorum.
Bak domates şurada görmüştüm.
Çünkü evde yemeğe hiçbir şey yok. Mandalina aldık bir tane daha, bir kilo şuradan 10 liralıktan mandalina alacağım bir kilo da.
Tekrar.
Ben her gün mandalina yiyorum ben. Annem bir şey ister miydi acaba ya?
Ben şu küçük domatesleri görüyor musun?
Heh. Şuradan salkımlardan mı?
Evet, güzel görünüyor sanki.
Tamam ondan alalım.
Soralım mı?
Geri geldik tezgaha.
Aynen, bu tezgahta bir şey var.
Gezmediğimiz yer kalmadı herhalde.
Ayağımız buraya gidiyor.
Ha şu domates mi?
Evet. Bu da tadı güzeldir diye düşünüyorum. Çeri. Ne kadar çeri?
Bir tane göz hakkı aldım.
Şu peki diğeri?
Helal olsun. Yemek serbest.
Diğeri.
Salkım 35 lira.
Bak salkım güzel görünüyor.
Tamam alalım ya.
Eyvallah, iyi çek.
Aynen.
Tamam, başka efendim? Hanımefendi, çiçeklerimi al o zaman. O tarla domates.
<clears throat> Alayım alayım ben.
Evet, güzel görünüyor. Hadi birer kilo alalım.
Kız benim param bitti. Son 30 kaç liram var?
Sende azalır bitmez koy.
Sen ne aldın?
30.
O kadar <laughs> bak.
<laughs> Bak bu iyi azalır bitmez diyor.
Ben bitiremedim.
Herhalde bu bir kilo gelmez. Ha bunu at daha içine.
Bir kilo da ben alacağım.
Tartayım mı?
Ha bunu tart bakayım ne kadarmış.
Şundan.
Marola geç. Size bakılıyor.
İyice ortalık aç. Döne döne bir hal oldum şu an. Başım döndü ne kadar.
30 lira.
Yapma yapma tamam başka param yok. Al.
28 lira.
O zaman 5 lira ver.
5 lira versene oğlum. Hadi 5.
Bir poşet alayım.
Şey almam lazım.
Bir ufak poşet ver.
İnşallah tadı güzeldir. Ben kışın domates pek yemem ama
Ondan sonra bu başladı mı yazın devamı gelir.
Salatalık çok büyük duruyor. Salatalık da alacaktım ama.
bir kilo olmamıştır.
Olmamış. Bir tane daha alalım.
Değil mi? Şöyle bir bakın bakalım.
Tabii canım güzel insanın telefonu güzel çekermiş.
<laughs>
Çeri çok iyi yalnız. Ne çeri domates diyorduk değil mi ona?
Şöyle.
Ha.
Tadı güzeldi değil mi?
Onu o kadar alakasızım ki onu bile unutmuşum. Tadı çok iyi.
İşte onlar kışın güzel oluyor.
Evet, 1 kilo bu 35.
Abi şuradan alsam.
Boyu 35 al.
Benim param bitti. Son 5 liram kaldı.
Var.
Benim de bir şey kalmadı Demet.
Benim salatalık almam lazım.
Bitiyor. Bir dakika, ne oldu?
Onu beğenmedim. Biraz daha ben böyle küçük ince istiyorum. Beğenmedim derken yani bana hitap etmiyor.
Neyi? Ha, evet.
Abi çok kızdı. Beğenmedim deyince kızdı.
Heh.
Normal sebze meyveden çok şey var. Şarküteri tarzında tezgahlar var baktığımda. Ben şey diyor, bağırıyorum, salatalık arıyorum.
Bak karşıda görüyorum ben.
<laughs> Ay bu da yalnız şu.
Bak şurada da var, şurada da var. Şu daha ince gibi görünüyor.
Bu yalnız çok kötü yerlere çekilebilir bu lafta.
Öyle mi?
Aynen.
Ha, tamam.
Merhabalar.
Onu demiyoruz hocam.
Merhaba, tanıdım seni. Fenomensin.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, biz de pazar alışverişi yapıyoruz.
En güzeli
Merhabalar.
Ha, merhaba.
bizde.
Ha?
Tanış mı çıktınız diyor.
Tanış çıktık.
Demet Canlı.
Ha, aynen Demet CANLI ben.
<laughs>
İnternete video çekiyoruz.
Para veriyor mu kız?
Şu an vermiyorum.
Takip ediyorum seni. Ha.
<laughs> Param bitti.
Şu an
5 liram var şu anda. <laughs> Hadi görüşürüz.
tamam. Salatalığı kesiyoruz. Bak şuradaki daha iyi görünüyor, öyle diyelim.
Bence evet bu iyi. Aynen.
İyi görünüyor.
Tamam, alacağım buradan. Hoş bulduk. Ben incesinden salatalık istiyorum.
Cengiz Bey bak buraya bak. Sana haber ver öncesinden.
İncelerinden.
İncesinden ver ama abi, olur mu?
Ne abla?
İncesinden salatalık ver bana. 1 kilo. Bak cüzdandan yeni para çıkıyorum. Aynen aynen, çok iyi. 200 lira yetmedi. Yeni para çıkarıyorum bak. Şey de şu biber acı mı? Biber.
O yak, bu hafiften yakar, öndeki yakmaz.
Yok, bana kıl biber lazım. Kıl biber bulabilir miyim?
O kıl da abla incedir onlar abi.
Şey, kapri biber ne kadar?
O ne kadar ki o kilosu?
Ay, çok güzel.
40 lira çok ya. Ondan ver işte bir tutam bana. Ne kadar olursa.
Sen yarım kilo ver de 20 lira al.
Ha, yarım kilo da çok. Ha, o ne çıkarsa aynen.
Acı mı mı? Hmm. Hadi bakalım.
Evet abla.
Ne kadar?
40.
Ah.
Hı. Evet.
Bekar olan beni 200 lira yetmediyse. Ha?
Çekimle çekimle.
Sosyal medyada paylaşacağız, YouTube'da. Demet CANLI ben, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada paylaşacağız.
Demet Canlı.
Hı hı, pazar alışverişi yapıyoruz diye. Tamam.
Ben de bu camianın başkanıyım.
Az önce bir abi de dedi ben buranın...
Haydi herkes başkanım diyor burada ama.
Ha, ben başkanım, kavga ettim ben onunla.
Evet.
Diyorum ki bu pazarın adı ne? Diyorum ne yapacaksın adını diyor bana. <laughs> Ha?
Yazıyor orada bak başını yazıyor.
Şirin pazarı. Ha, başkanın yeriymiş.
Ha, başkanın yeri burasıymış bizim.
Bak bak. Gürkan orayı çeksene. Tam arkanda.
Ha.
Demet CANLI. Yaz. Hani göremiyor mu la?
Evet.
Aha, Instagram'dan da var, YouTube'da da var.
Filiz'in aynen. Evet.
Başkanın yerini bulmuşuz.
<laughs>
O zaman hayırlı işler başkanım.
Hadi.
Görüşürüz.
Heh, evet.
Kart da var bak, kart da var.
Filiz'in gezileri.
Bak bak.
Filiz'in gezileri.
Bak bak.
Instagram.
Başkanım bedava reklam yapıyoruz.
Aynen.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Başka bir şey kaldı mı?
Bereketli olsun.
Şu kıyafet yerleri de var. Oraya da bakalım.
Ha. Yani köy için bir yelek mi alalım diyorsun?
Benim para Filiz ne?
<laughs> Köy için bir yelek mi alalım?
Ben dün aldım. Ben dün bir tane etnik yelek aldım. 1250 lira para verdim, daha almam. Filiz'in parayı da ben harcayacağım.
Tamam. Aynen.
Filiz harcayamadı.
<laughs> Evet.
Ha buradan girelim mi?
Hadi bir de oraya bir bakalım.
Tezgah arası ama girelim.
Hadi gidelim. Bekle.
Arkadan çek ya, bir şey olmaz.
<laughs> Tamam. Kapattın değil mi tatlım? Ha. Hı.
Benim bu şaşkın ifadelerim olay. Evet şuraya da bakalım. Bak geldim mi?
Ya.
Diyorum ya, senin parayı da ben harcayacağım.
Tamam. <laughs> Canın sağ olsun.
Buradan alacak bir şey bulamayız da aynen şurayı çeksen neler var.
Merdane olabilir bak. Yeni evine merdanen var mı? Söyle bakayım.
Merdaneyi ne yapacağım kız ben?
Ya eve biri girer.
Yok be hiç. Yok, güvenliğimiz tam.
Bak güvenliğin için.
Buradan benim alacağım bir şey yok ya. Ama burada tabii bunların da olması, bak çantalar var orada. Bunların da olması güzel. O ne?
<laughs>
O ne? <laughs> Aslında lazım da almaya utandım Gürkan.
Bak gördün mü?
O fırçayı alır.
<laughs>
Sana ne yaparım? Şimdi yanımda çok nakit para yok. Yoksa
Ben vereyim sana.
o yetmez buradakileri almaya. Ay ben bunları ne yapacağım aldığımda ya? Aa şunlar 50 liraymış. Ama bunlar çocuklar için değil mi abla? Şu bana olur mu? Tabii ki olmaz. Bir bacağım anca girer.
Karşı taraf senin için.
Sana işte vereyim sana onu.
Bu bana büyük bile olur kız.
Büyük gelmez o sana.
Bakayım.
Tamam bunu ver bana ya.
Aynen sana olur o.
Aha. Heh.
Bacaklarını şuradan ölçeceksin. Hani burası yerleşecek. Bu kadar.
He.
Bu sana büyük gelmez.
Hiç sıkıntı yok. Büyük gelse de evde giyeceğim ama bunu ver bana.
Al ikisini vereyim sana.
Yok iki tane çok kız. Bundan da var da almak için alıyorum şu an. <laughs> Çok itirafçı bir video oldu bu.
Hayır dur.
Ha? Dedim ya var da alıyorum diye onu dedim.
Hı.
Bana pijama takımı var mı sende? O ne kadar ki takım olarak?
250, bir de kırmızısı var onun.
Şu an o kadar para veremem. Dur. Bu kaç lira? 50 lira mı?
Aslında bu 50 değil ama.
Kaç lira? Kaç lira?
Bunları 100, %75'e veriyorum.
Tam 75 vereyim.
70.
Aha 70 verdim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hadi bereketli olsun.
Aha bu kadar yeter da. Tamam. Başka? Aa, burada da bir tezgah.
Evet sen bayağı aldın.
<laughs> Bak.
Karşıda da kırmızılar varmış.
Bütün tezgahları kırmızı ne?
Kırmızı pijamalar.
Hiç sevmem kırmızıyı.
Ya.
Hiç. Aa. Daha haydi çıkalım çıkalım yeter. Sen alacak mısın? Bir şey almayacağım.
Yok tamam da. Aldık.
Bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Filiz 200 lirayı harcayamadı ama ben fazlasını harcadım.
Harcayamadım.
Güya Filiz ev hanımı. <laughs> Evet, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Sizin oralarda bu ürünler kaç para yazın bakalım. Nerelerde neler var, fiyatlar neler, sizin pazarlarda böyle mi? Sen bir şey söyleyecek misin?
Yok ne diyeyim ben de işte.
Bizi takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz lütfen.
<laughs> Bize. Evet.
Görüşürüz.
Bay bay. <laughs>